Ege Bölgesi Sanayi Odası Başkan Vekilim, hoş geldiniz. İbrahim Gökçeoğlu. Makine Mühendisleri Odası İzmir Şubesi Başkanı Mehmet Özsakarya, siz de hoş geldiniz efendim. Değerli basın mensupları, hoş geldiniz. Geçmiş dönem başkanlarım, ESSİAD'ın değerli üyeleri. 2009 yılının 10 Ocağı'nda bize bir görev verildi. Onurlu ve sorumluluğu yüksek bir görev. Yönetim kurulumuzu oluşturduk. 2 yıl yönetim kurulunda derneğimize hizmet ettik. Derneğimiz 1990 senesinin 19 Mart'ında kuruldu. 20 yıllık bir dernek. Artık bir çınar olmaya başladık. Biz de bayrağı 2 yıl önce bir yerden aldık, bir yere kadar getirmeye çalıştık. Tabii çalışan insanların mutfakta bir şeyler yapıyorsanız mutlaka hataları olur. Hatamız varsa affola. Ama yaptıklarımız ortada. 20 yıl her gelen yönetim kurulu mutlaka bu derneğe bir şeyler yapmış. Dernek de 20 yıl yaşamış. Eğer bugüne kadar hala derneğimizin adı sürdürülebiliyorsa ne mutlu bize. Geçen sene yapmış olduğumuz etkinliklerden en büyüğü İSKA'ydı. Biraz sonra arkadaşlarımızın onun sunumunu yapacaklar. İSKA'yla bir hayli yol kat ettik. Bu arada önünüzde herkese verilmiş olan çalışma raporlarımız da var. Tabii bu bir emek. Bu emeği boşa atmamak gerekir. Bütün arkadaşlarımız, yönetim kurulunda bütün arkadaşlarımız canla başla kendi zamanlarından, evlerinden, işlerinden, eşlerinden ayırmış oldukları zamanla bu işi yürüttüler. Hepsine sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Ben fazla vaktinizi almayacağım. Sözümü de çok uzatmayacağım. İsterseniz hemen bir divan seçimini oluşturalım. Ondan sonra toplantımıza başlayalım. Hepiniz katıldığınız için teşekkür ediyorum. Yönetim kurulu ve şahsım adına saygılarımı sunuyorum. Evet, divan için bir öneri var. Divan Başkanlığı'na Halit Şahin, Başkan Yardımcılığına Tufan Tunç, raportörlüğe de Turan Muşkara. Başka şey var mı? Öneri var mı? Bu öneriyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler kabul edilmiştir. Buyurun Divan Başkanı, divanı teşkil edin lütfen.
Ben de geleyim oraya. Hı? Tamam. Ege Bölgesi Sanayi Odamızın çok değerli Başkan Vekili, İzmir Makine Mühendisleri Odası İzmir Şubesi Başkanım, değerli ESSİAD üyesi arkadaşlarım, hepinizi şahsım ve divan kurulumuz adına sevgi ve saygıyla selamlıyor. Bugünkü genel kurulumuzun ESSİAD camiamızda hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Değerli arkadaşlar, genel kurulumuzla ilgili gündem maddeleri daha önce sizlere gönderildi.